Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir combo harita kurulum videosuyla karşınızdayız. bir kırk ikiye özel combo haritasını sizlere sunmaktan mutluluk duyuyorum. Şöyle bir öncelikle combo haritamızı sizlere tanıtalım. Daha sonra dizilişlere geçeceğiz ve, e, akabinde, e, linkleri göstereceğim ve linklerin nasıl ne şekilde yapılması gerektiğini göstereceğim. Ve daha sonra kapanış diyoruz. Tabii ki haritayı sizlere tanıtmadan önce kanalımıza abone olarak bizlere ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Ha diyorsanız ki eğer ücretli bir şekilde nasıl destek olabiliriz, e, diye sorarsanız, e, kanalımızın katıl butonu aktiftir. Oradan bizlere nacizane ücretli bir şekilde destekte olabilirsiniz. Kesinlikle zorunluluk esas değildir. Şimdi şöyle haritamızı bir tanıtalım. Bakın burada Türkiye haritasının iki nokta sekiz versiyonu, ROEXTENDED iki nokta sekiz yani ücretsiz versiyonu mevcut. Bu haritanın kurulum videosunu da, e, aynı zamanda linklerde vereceğim. Nasıl kurulduğu gerek, gerektiği hakkında. Ve şöyle aşağı taraflara geldiğimiz zaman da buradaki kısım ProMods'la beraber gelen bir kısım. Ve şu, burada yine aynı şekilde Kızıldeniz'le gelen bir mod ve şurada aşağıya taraf bayağı bir uzantı söz konusu. Şöyle yukarılara ge- gelecek olursak yine aynı şekilde RoExtended'la beraber gelen bir kısım var burada ve aynı şekilde Güney bölgesi haritası, bir önceki combo haritalarımızda mevcut olan Güney bölgesi haritası ve burada Azerbaycan eklentisi ve Kazakistan eklentisi ile beraber devam edeceğiz. Bir hava durumu sunma gibi oldu. Ee, Akşa, Aşkabat otuz derece diye devam edelim biz. Kazakistan bölgesi bu kısımda ve aynı zamanda Türkmenistan bölgesi de bakın bu kısımda, e, eklenen yeni bölgeler arasında. Ve daha sonra Volga, Volgograd işte Rus map'le beraber yeni eklentiler ve ProMods'la beraber, e, şu yukarıki kısma kadar uzanıyor. Hatta şuradaki kısım yanılmıyorsam, e, ProMods'la Rusya haritasındaki bir eklenti diye hatırlıyorum. Daha önce yoktu diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyor da olabilirim. Ve yine İzlanda kısmı aynı şekilde ProMods'la beraber gelen bir kısım. İberya haritası zaten D L C ve şuradaki kısımlar da yine ProMods'la beraber gelen kısımlar. Şimdi şöyle en uca doğru bir eklenti gidiyordu. Nerede? Heh, burada. Yukarıya doğru gidiyoruz. Bir Asya eklentisi, küçük bir Asya eklentisi burada bizleri karşılıyor. Ve, e, bu Yani bayağı bir yine büyük bir combo haritası bizleri karşılıyor arkadaşlar. Şimdi tabii bu combo haritası kırk sekiz tane modla beraber aktif hale getirilmiş bir mod. Ve bu moda sizin ulaşabilmeniz için öncelikle sizin yedi tane harita D L C'sine sahip olmanız gerekiyor. Bakın altı tane değil, tamamıyla yedi tane harita D L C'sine sahip olmanız gerekiyor ki neden? Çünkü ROEXTENDED haritası İberya haritası, İberya harita D L C'sini de desteklediği için, yani İberya harita D L C'si Roextended'ı destekliyor. Çünkü o olmazsa, e, Roextended'ı kullanamıyorsunuz. Uyumsuz hatası alırsınız. Ve bu arada yine şunun hatırlatmasını yapayım. Eğer ki diyorsanız ya benim haritaları her şeyi kurdum, uyumsuz diyor. Yani yapıyorum yapıyorum her şeyi yaptım, uyumsuz. Bunun uyumsuz olmasının iki tane nedeni vardır. Ya sizin oyununuz bir kırk iki değildir ya da yani oyun sürümü bir kırk iki değildir ya da harita D L C'lerinizde eksik vardır. Başka bir şey olmaz yani. Evet, şimdi harita dizilimine, e, mod dizilimine geçelim ve oradan devam edelim. Evet, şimdi mod dizilimindeyiz ve mod diziliminde şöyle en aşağıya doğru geliyorum ve buradan başlayacağız teker teker anlatmaya. Bakın arkadaşlar, mod dizilimi önemli. Yani öyle paldır küldür ben hepsini attım buraya, neden olmadı diye yine karşılaşacağınız sorunlardan bir tanesidir. Neden? Çünkü sıralama önemli. Aynı sıralamayı burada gördüğünüz sıralama da yapmanız gerekiyor. Şimdi tabii buradaki sıralamayı nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Buradaki butonları kullanabilirsiniz. Aşağı yukarı bakın. Bir tanesine tıkladığım zaman da aktif oluyorlar ve ona göre aşağı yukarı kaydırabiliyorsunuz. Ve buradan da şu sol taraftaki gördüğünüz butonları, daha doğrusu modları şu sağ tarafta aktif etmeniz lazım. Şu an bende aktif durumda ve aktif durumdayken size anlatmaya çalışacağım. Şimdi burada en aşağıya geldiğimiz zaman da en aşağıda e, Kazakistan e, The Great State Model, onun üzerinde map, onun üzerinde def ve onun üzerinde Kazakistan şehirlerinin İngilizce isim moduyla devam ediyoruz. Ve onun üzerinde ise Sibirya tarafı, Sibir Map mod, iki model file ve onun üzerinde e, Sibir Map iki Map Def, onun üzerinde Sibir Caps Fix V iki ve onun üzerinde Sibir Time Zone bir Fix.
Evet, yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güney bölgesi map model iki ve onun üzerinde Güney bölgesi map model bir. Onun üzerinde Güney bölgesi Defen map. Yine onun üzerinde Güney bölgesi on nokta bir İngilizce e, isimleri. Ve Road to Asia, yani şu gö- gösterdiğim en uçtaki kısım var ya, oradan e, devam ediyoruz. Buradaki Road to Asia, yani buradan alıp bu tarafa atacaksınız. E, Road to Asia Models ve onun üzerinde Road to Asia by Terra Maps. Ve onun üzerinde Rus Map Def iki nokta dört nokta iki versiyonu. Onun üzerinde ise Promods'ların dizilimi ve Promods'ların dizilimi paket üç, iki, bir, Media, Asset paket, Map paket ve Definition paket. Ve onun üzerinde ise e, Corfenton Grand İzlanda, yani bu İzlanda kısmı herhalde İzlanda'daki bir kısım atlamış olabilirim o kısmı haritada. Ama haritada da bir hayli kalabalık bir yer. Onun üzerinde Def Map ProMods, yani Promods'la İzlanda arasındaki bağlantı yolu. Onun üzerinde ProMods e, Middle East on Asset paket, yani Promods'un güney bölgesi kısmı, e, Türkiye'nin aşağıki tarafı Suriye, e, İsrail, Irak vesaire, Lübnan, e, oradaki kısım. Onun üzerinde ProMods Middle East Def Map paket. Onun üzerinde e, Red Sea Asset, yani Red Sea Kızıldeniz, e, gösterdiğim aşağıki kısım e, Asset Red Sea Map. E, onun üzerinde Rus Map Model iki iki nokta dört nokta iki. Onun üzerinde Rus Map Model yine iki nokta dört nokta iki. Yine onun üzerinde ise Rus Map e, iki nokta dört nokta iki. Ve buradaki kısım ise şu ProMods Rus Map bağlantısı. Yani e, Promods'la Rus Map'in bağlantı yolu. E, bildiğiniz üzere haritalarda birbirine bağlantısı olması lazım ki oradan oraya, oradan oraya geçebilirsiniz. Ve bu da bağlantı yolu olmak, e, bağlantı modu diyeyim işte. Ve burası ise ROEXTENDED bir, iki, üç, dört, beş. Yine Roextended'ın kurulum videosunu e, sizlere linklerde vereceğim. Oradan bulabilirsiniz. Ve onun üzerinde ise ROEXTENDED Middle East'in bağlantı yolu.
Yine yani hem Türkiye tarafıyla e, Roextended'ın aşağıki kısmın bağlantı yolu. Ve burada ROEXTENDED Rus Map, Rus Map'le bağlantı yolu. Yani yukarıki kısım e, hani Ukrayna vesaire o tarafları göstermiştim haritada. Oradaki kısmın e, bağlantı modu bu. E, yine Roextended'ın ProMods'ta olan bağlantı yolu, aynı zamanda Roextended'ın e, İngilizce isim versiyonu. E, buraya geldiğimiz zaman da Azerbaycan modu, yani e, işte Batum, Ganja miydi, Bakü vesaire filan, o tarafta Gürcistan, Azerbaycan modu. Azerbaycan ProMods bağlantısı sanırım. Yine Azerbaycan Güney bölgesi bağlantı yolu. Aynı zamanda Project Kafkasya, e, Azerbaycan'ın yukarıki kısımda Project Kafkasya Caps Fix olmak üzere ve en üstte de ProMods, e, şey çok özür diliyorum, söyleyemem ProMods artık konuş konuş. E, ProMods Complete e, Afro Asya Background Map. Yani bu şu oluyor. E, ProMods'u eğer e, siz nasıl söyleyeyim? ProMods'u eğer siz multiplayer oynayacaksanız bunu da Steam'den e, aktif hale getiriyorsunuz. Yani bu modu e, ProMods'un kurulum videosunda bulabilirsiniz. Yani nasıl yapılması gerektiği konusunda. Ya işte ben hepsini yaptım, bunu bulamadım. Yani bunu Steam'den bulup indiriyorsunuz. E, burada ProMods videosu kurulum videosunda mevcut. Şimdi sizleri linklere e, götüreceğim ve indirme yerine götüreceğim. E, oradan videomuza devam ediyoruz. Yine devam etmeden önce nacizane bir hatırlatmamız, kanalımıza abone olarak yine bizlere destek olabilirsiniz diyor ve linklere geçiyoruz. Evet arkadaşlar, linklere geldiğimiz zaman da linklerde bizi en üstte söylemiştim. ProMods e, komple Afro Asset, işte şu en üstte söylediğim e, online oynamak için, ProMods'ta online oynamak için e, ilk link bu karşılıyor bizi. Onun altında Project Caucasus Caps, e, yani Kafkasya, Project Kafkasya, o iki tane modu söylemiştim. E, Azerbaycan Güney Bölgesi bağlantı yolu, Azerbaycan ProMods bağlantı yolu ve Azerbaycan'ın zaten kendi modu. Şimdi burada ProMods e, şey özür dilerim, ROEXTENDED iki nokta sekiz kurulum videosu ve burada bizim e, Roextended'ın kurulum videosunun linki burada. Yani ROEXTENDED haritası nasıl kurulur, nasıl yapılır, e, bu videoyu, yani bu linki bu linke bakarak e, sizler de Önce RoExtended'ın e, indirilmiş halini haline getirmeniz lazım. Yani bilgisayarınızda hazır hale getirmeniz lazım. Daha sonra ROEXTENDED ProMods bağlantı yolu ve ROEXTENDED Güney Bölgesi bağlantı yolu, ROEXTENDED e, Rus Map bağlantı yolu. Bunları ise RoExtended'ın kendi sitesinde e, bulabilirsiniz. Hatta size şöyle ben e, elimden geldiğince nacizane nereden bulmanız gerektiği konusunda yardımcı olmaya çalışayım. Evet, ROEXTENDED iki nokta sekiz kurulum sayfasına geldiğiniz zaman da burada haritayı bir harita kombinasyonunda kullanma diyor. Ve burayı açıyorsunuz. Burayı açtığınız zaman da buradaki linkler çıkıyor ve bu linklerden şunu kullanacaksınız. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü bu olmak üzere buradaki bağlantı yollarını kullanacaksınız. Şu ise yani sizin kullanacağınız bağlantı yolu değil. Neden? Çünkü bizim kullanacağımız ROEXTENDED haritası iki nokta sekiz olduğu için e, bunu kullanmıyorsunuz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Buradaki eğer üç nokta iki yani ücretli versiyonunu kullanıyorsanız e, az önceki gösterdiğimi e, indirebilirsiniz ama biz üç nokta ikiyi kullanmıyoruz ve ROEXTENDED iki nokta sekizdeyiz. Yani iki nokta sekizin de e, indirme linkleri burada arkadaşlar. Aynı zamanda üç nokta ikiyi de indirmek isteyebilirsiniz tabii ki. E, buraya geldiğimiz zaman da e, Rus Map ProMods, ProMods e, bağlantı yolu, Murmansk e, aşağıki ProMods bağlantı yolu e, linki burada. Murmansk e, Rus Map arasındaki bağlantı yolu yine linki bur- burada. Rus Map iki nokta dört nokta iki bağlantı yolu e, tek link halinde bir bu var. İki tane bağlantı yolu demişim. Yani Rusmap'in kendisi tek link halinde bir bu var. Bir de e, şu dördünü indirebilirsiniz. Yani bunu ya bunu indirin Rusmap için ya da şu dördünü indirin. Yani iki tane seçenek verdik size. E, olmadı belki bire de indirebiliriz, yani linklere bağlı. Burada e, Kızıldeniz e, modu linki. Aynı şekilde geldik ProMods'ta. ProMods'un da kurulum videosu yine bizim kanalımızda mevcut. ProMods'un e, buradan izleyin nasıl yapılması gerektiğini, ProMods haritasını indirerek öncelikle e, mod bilgisayarınızda hazır bulunsun ve hazır bulunduktan sonra combo haritaya geçin. Yani şunu söyleyeyim. Öncelikle sizin ROEXTENDED iki nokta sekiz ve ProMods iki nokta elli yedi e, versiyonlarının bilgisayarınızda hazır bulunması lazım. Ve daha sonra yine e, ProMods'un güney bölgesi, yani Suriye vesaire filan kısım. Yani ProMods'un zaten resmi sitesinde bunları indirebilirsiniz. E, Korfu, The Green İzlanda, İzlanda'ya bir şeyler yapılmış herhalde. Orayı tam at-, atladım, e, sanırım. E, daha sonra Asya, Rota Asya, e, şu uzak doğu artık diyeyim, e, kısmı yine buradan bu linkten indirebilirsiniz. Burada güney bölgesi İngilizce isim, e, güney bölgesi, e, Hotfix ve yine güney bölgesi, e, haritası linkleri burada. Sibirya'ya geliyoruz. Sibirya Time Zone Fix, Sibir Caps Fix ve Sibirya haritasının iki tane linki olmak üzere burada tamamlıyorsunuz. E, The Green Steppe İngilizce, e, isimleri, yani Kazakistan bölgesi. Kazakistan bölgesinin de, e, üç tane indirme linki, e, İngilizce isimleriyle dört tane indirme linki mevcut. Ve geliyoruz bu linkleri indirdikten sonraki kısma. Şimdi linklerimizi indirdik ve linklerimizin sizden ricam şu. Öncelikle ROEXTENDED iki nokta sekizi indirdiniz, kurdunuz ve ProMods iki elli yediyi indirdiniz, kurdunuz. Burada hiçbir problem yok. Bu ikisini yaptınız. Bu ikisini yaptıktan sonra ve buradaki diğer linkleri in-, indirip şunlar olacaktır. Yani geriye, e, indireceğiniz linkler, bir saniye bir türlü seçemedim. Heh, şuradaki şu indirdiğiniz linkler, e, otuz altı tane link olacaktır. Yani şunlar farklı çünkü. Bunların her birini sadece bir tane klasöre toplayın. Yani sizden rica ediyorum. Her birini indirin ve her birini bir klasörün içerisine toplayın. Herhangi bir farklı klasörün içerisine lütfen toplamayın. Yani farklı farklı yapmayın. Hepsini bir klasörün içerisine toplayın ve hepsini tamamıyla indirdiğinizden emin olun. Bakın aynı zamanda Roextended'ın bağlantı yollarını da buraya indirdim. Yani, e, ROEXTENDED, e, ProMods bağlantı yolu, Güney bölgesi ProMods bağlantı yolu, ROEXTENDED ProMods bağlantı yolu, ROEXTENDED, e, Rus Map bağlantı yolu. Yani Roextended'ın, e, demin göstermiştim ya, Roextended'ın, e, resmi sitesinde bağlantı yollarını üç tane şekilde indirilmesi gerektiğini. Oradaki bağlantı yollarını da buraya indirdim. Şimdi indirdikten sonra burada yapmanız gereken, bakın bunlar, e, zip şeklinde iniyor. Zip şeklinde olanları klasöre ayıkla. Yani buradaki klasöre ayıkla ş-, e, şeklinde yaparsak önce klasörlere ayıklıyoruz. bir, iki, üç, dört. Çünkü burada bazı dosyalar birbirinin devamı. Özellikle birbirinin devamı olduğu için çıkarırken hata oluyor. Ve ç-, e, hata olmaması için o yüzden diyorum ki her birini aynı klasör içerisine toplayın. Herhangi bir problem yaşamazsınız. Ha yaşadınız, ola ki bir problem oldu. İnsanlık halidir. Yapamadığınız şeyler de olabilir. Discord'umuza gelin. Elimizden geldiğince bizler de müsait olduğumuz sürece sizlere yardımcı olmaya çalışırız. Ha yapamadığınız yerler olur. Yine aynı şekilde yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi dört tane dosyayı, e, zip'i buraya çıkardık. Çıkardıktan sonra yapmamız gereken buradakilerin içindekini kopyala. Geliyoruz mod klasörüne. Yapıştır. Ben de olduğu için yapmıyorum. Aynı şekilde tekrar geliyoruz. Buradaki, buradakileri aynı işlem. Buradakilere aynı işlem. Buradakilere aynı işlem. Belgelerdeki mod klasörünün içerisine yapıştırıyoruz. Daha sonra şunları tutuyoruz. Belgelerdeki mod klasörünün içerisine bakın, zipleri almıyorum. Yine şunları tutuyoruz. Belgelerdeki mod klasörünün içerisine ve daha sonra bunları tutuyoruz. Belgelerdeki mod klasörünün içerisine ve yine başka var mı diye bakıyorum. Şurada S C S olan S C S olan yani dosya türü S C S olan bunu da, e, belgelerdeki mod klasörünün içerisine atıyoruz. Yaptığımız işlem sadece bundan ibaret. Evet arkadaşlar, bir combo harita kurulum videomuzun da sonuna geliyoruz. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, esen kalın, bizimle kalın. Allah'a emanet olun.